Yanına arasana konuşsun.
İyice nazik anlat anne.
Gel buraya yardım et. <laughs> Başla, çekim var mı?
Var var.
Hı.
Başla hala.
Hı, başlayayım. Öncelikle hoş geldiniz köyümüze. Bugün bulgur yapıyoruz. Hava şartları uygun olmasa da <laughs>
Rüzgar var, çok rüzgar var. Evet.
geç geç kaldık biraz.
Nasıl yapıyorsun hala, bir anlat bakayım.
Bu bulgur çok zorlu bir iş abim. Öncelikle Yozgat'ımızın geleneksel olmazsa olmazımız yani.
Bulgur olmazsa pilav olmaz.
Her evde bulunan.
Pilav olmazsa pilav, bulgur pilav olmaz değil mi?
Evet.
Doğru.
Köfte, meşhur köftemiz olma.
E nasıl yapıyorsunuz bir anlat bakayım.
Çok zor abi bu bulgur kaynatma işi.
Değil mi?
Çok.
Önce buğdayları şeylerin içine koyuyorsunuz, yıkıyorsunuz önce.
Yıkıyoruz. Yıkıyor önce.
He.
Önce güzel suda yıkıyoruz.
Seçtiriyorsunuz önce, seçtiriyorsunuz.
Kaç aşamadan geçiyor bulgur?
Say bakayım kaç aşamada geçiyor?
Herhalde on tane vardır kesin.
E nasıl ediyorsunuz, ne örüyorsunuz anlat bakayım.
Hmm. Önce yıkıyor, getiriyor, odunumuzu, kazanlarımızı hazırlıyor, kaynatmaya başlıyor. Sonra seriyor, kuruyor. Bunun setenlemesi var. Setenle diyor komşu köyde. Geri getiriyor, yine savur. Sonra biraz daha kurutuyor.
Babasının
Ayıklıyor.
Ayıtlıyor sonra. Sonra da çektiriyor.
İçindeki yabancı maddeleri.
Yanına geç.
Sonra da çektiriyor, bulgur oluyor yani bu kadar zahmetli.
Evet. Peki kaç çinik buğdayı hedik yapıyorsunuz, böyle bulguru yapıyorsunuz siz?
elli çinik, altmış fark etmiyor.
elli altmış çinik.
Küçük çaplı çalışıyoruz.
He, ne yapıyorsunuz daha sonra bunu bulguru yaptıktan sonra siz bulgurun hepsini sen mi yiyorsun hala? Ne oluyorsun? Satıyorsunuz mu?
Baksana belli olmuyor mu?
Ailecek mi yiyorsunuz?
<laughs>
Anlat bakayım, altmış çinik bulguru nasıl yiyorsun sen?
İki yılda yiyor.
Ha, iki yılda bir mi
İki yılda bitiyor.
He.
yapıyorsunuz bunu?
Aynen.
Hı hı, o da size rastladı işte.
He.
Akrabalarımız var, gurbetçiler var.
Hmm.
Yazın gelenlere veriyoruz, hediye gönderiyoruz.
Hediye olarak.
E, sattığınız
Babamın
Kendimize.
zaman ne kadar oluyor peki bunun bulgurun çiniği ne kadar oluyor?
tanıdıkları var. Hiçbir şey emeğini karşılamıyor abi yani bence. Bize emeği acayip zor yani.
otuz, otuz lira gibi bir meblağ.
Çiniği mi kilosu mu?
Çini.
Çiniği otuz lira.
Çinik derik biz.
Kaç kilo gelir?
Çinik'te sekiz kilo oluyor ya- yaklaşık.
Yok, sekiz gelmez bulgur.
Bu, bu sene öyle oldu geçen yıl.
Bulgur dört kilo geliyor çinik.
Hmm.
Değil mi? dört kilo geliyor.
Hı, yeni olur.
<coughs>
Baba sana kalk.
E ne yapıyorsunuz sonra bulgurundan ne yapıyorsunuz?
Köfte yaparız, pilav yaparız, her şeye.
Bizim meşhur köftemiz bilirsiniz değil mi?
Yo, yedirmediniz ki bile Gambolu.
İçine. Bir gün, o zaman bir gün özellikle geleceksin.
Bütün yemeklerimizde
İnşallah davet ettiğinizde gelmedik mi Emmoğlu?
Bunu tamam, tamam.
Bedirhan.
Şurada bir ay sonra tekrar bekliyorum o zaman.
İnşallah, inşallah davet ederseniz gelirik tabii.
İçine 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 kırmızı etimizi alırız.
Niye gelmeyelim? He.
Sonra biraz da tavuk döşü.
He.
Onunla birlikte yoğurdum mu makinede çekiyoruz bunu. Elle çektiğimiz makinamızla. Yoğurduktan sonra
Baharat falan.
baharat falan ister sobanın üstünde ister sacın üstünde e, güzel bir köftemiz oluyor. Çayla yanına.
He. Çok güzel oluyor diyorum.
Evet.
Ha, bu arada kendinizi tanıtmadınız ya. Bir adınızı soyadınızı söyleyin. Nerelisiniz?
E, burası Yozgat Akdağmadeni Karaali Kaçağı Köyü.
He.
Bizler de muhtarın ailesiyiz.
Ve muhtarın ailesi, annem Döndü Bulut, ben Sefa Bulut, kardeşim Ayşe.
Evet.
İki üye daha var ama onlar okuldalar, okuyorlar.
Onlar okuldalar, evet.
Muhtarım nerelerde?
Biz mezun olduk.
Muhtarım e, cami için bu kubbenin
Can.
Hı.
etrafına döşenecek saclar için çıta çektirmeye gitti.
He.
Kızlar da çıta getiriyorlar.
Neyse başka zaman yine
Ustalarımız geldi.
Ona başlayacağım.
muhtarımla görüşürüz. Keşke o da olsaydı, onunla çekim yapsaydık daha güzel olurdu ama nasip kısmet işi artık.
Köfte yemeye geldiğinde çekersin.
İnşallah. İnşallah. Ee, nesi meşhur?
Yo- Yozgat televizyonu değil mi bu? <laughs>
Hmm.
Ya biz anca Viyana'ya selam <laughs> göndeririz buradan.
Viyana'ya Yozgat'ta Nadir abimiz var.
Herkes orada.
Amcamın oğlu. Ona, eşine, çocuklarına çok selam gönderiyor.
Bir
Bizi bütün tanıyan insanlara buradan selam ederiz.
ya şimdi herkesi say say bitmez bizim şey çevremiz.
He.
O yüzden herkese selam gönderiyoruz.
Ankara, e, büyük bir çoğunluğumuz Ankara'da. Ankara'daki akrabalarımız, bizi tanıyan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ah halan görüktü oradan.
Bize
Gel hala gel.
evet.
Televizyona çık gel.
Televizyon, tele, televizyona çıkıyoruz, gel.
Ali dayı.
Çemik hala.
Mi geliyor diyorum. Ne dedin canım? <laughs> Anlamadım ki.
Selam gönder diyor hala selam.
Ha açık diyor. Açık mı ki?
Yok bu prova abla.
Açık açık.
Önce provasını yapıyoruz sonra kamerayı açıyoruz.
Ha. Ne neye selam göndereyim bilmiyorum ki. Aniden şeye kapıldım köyde. Ne ne diyeyim ablam? Nereden başlayalım?
Viyana'ya
Tek taşın
Ha.
selam yolla hala.
güzelmiş.
E?
Tek taşın güzelmiş.
<laughs> Sevgi de geliyor. <laughs> Sevgi de geliyor. Buraya tanıttılar herhalde kardeşimin oğlu. Bu kardeşimin hanımı. Ne diyeyim ben? Bir, bir ellerim ellerim ceviz ceviz soydum ceviz.
Ellerine, ellerine ne oldu kapkara?
Bana mı soydun sanki?
Ceviz.
Nerede ceviz? Getir ceviz ver
Ceviz
Cevizin mi var senin?
bana.
cevizim var he.
Nerede?
Aa, kapıda.
Yürü getir biraz poşetinden de.
Getireyim. Aha.
Ebeğin deden hayrına yiyek bari.
Tamam. Hadi.
Hasan'a.
Mesut al la.
Ben alırım değil mi?
Al al da şey yap. Karıştır.
Bana da verecek mi?
Verecek, sana da verecek.
Şimdi selamı göndereyim, koyun bir eksiklerini mi söyleyeyim? Bak hiç suyumuz yok. Burada bak, buralara bir el atmaları lazım. Köyümüzde su yok. İnan e, şeylerle su getiriyor, arabalarla özden. Yani yol yok, su yok. Ben kendim Viyana'da yaşıyorum. Buraya gelince şok oluyoruz yani. Ama buralarda terk edemiyoruz. Buralara emek verdik. Meyvamız var, evimiz var. Hani buraya da geliyoruz çöl gibi yani. Hiç bir ulaşım şeyimiz yok yani. El atılmasını istiyor. Bu köyü şey halinden çıkartmış kaymakamlık. Suyumuz yok. Yol yok. Daha Özal'ın yaptığı yollarla duruyor. Ya. Bu çekmiyor mu, <laughs> ne yapıyor herhalde?
Olsun güle güle gidin. Misafirimiz olun. Misafirimiz olun.
Sağ ol amca.
Gel.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Halam kim?
Gel.
Hoş bulduk.
Bacımın kızı bu da işte Mesut'un annesi.
Yeğeniyim, yeğeni.
Bayaktan çağırdık ya.
He.
Geldi orada da.
He, hoş geldiniz. Ne oluyorsunuz?
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Burada yatın.
Kurbanım.
Yok canım, biz daha Yozgat'a gidecek.
Öyle mi?
He, bir selam gönder.
Ha. Tamam, herkese selam, hayırlı akşamlar.
Şöyle.
Tabii tabii.
Memnun olduk. Güle güle gidin, güle güle. Hayırlı akşamlar.
Ahmet'e de, Ercan'a da, Alaycı'na da selam.
Bizi sorana herkese, herkese, herkese.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.